İslam'da yapılan ilk savunma savaşı hangisi?
Uhud, Hendek, Bedir.
Bir tane söyle, bir tane.
İslam'da yapılan ilk savunma savaşı.
Hudeybiye.
Bu ne oğlum? Bu ne?
Hudeybiye anlaşma oğlum, ne alakası var?
Hangi peygamber büyük bir tufandan sonra gemisiyle...
Hazreti Nuh.
Doğru. Hangi peygamber çok uzun yıllar sonra tekrar gözlerine kavuşmuştur?
Eyüp Ali.
Yok. Yakup Aleyhisselam.
Hangi peygamberin cinleri ve hayvanları yönetme gücü vardır?
Hazreti Süleyman.
Doğru. Hangi peygamberin Allah'a dua ederek gökyüzüne yükseldiği rivayet edilir?
Hazreti İdris.
Doğru. Hangi peygamber gece miraca yükselmiştir?
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam.
Doğru. Ateşe atıldığında yanmayan peygamber.
Hazreti İbrahim.
Doğru. Mekke'nin fethi hangi yıl gerçekleşti? Nasıl bilmiyorum. Mekke'nin fethi hangi yıl gerçekleşti?
Otur ne olur.
600.